Merhaba arkadaşlar, LeHamam'la videoda beraberiz. Benim adım Emre.
Ben de Kenan, senin adın ne Emre? Ben seni bilmiyorum.
Benim adım Emre.
Üf, benim adım Eperins.
Şimdi ben ortaya gideceğim.
Ben de gideceğim ya. Çünkü çok uzağım şeye, bizim rotaya. O yüzden bir ortadan alabildiğimi alayım diyecektim. Yetişemedim. O yüzden direkt öyle mi?
Vallahi ben ortadan çok güzel armor aldım. Rotaya gidiyorum.
En öndeki benim sanırım.
Arkandaki benim.
Bakayım, ha sen busun. Tamam. İyi bak, bu tarafa gelen kimse yok ya.
Çok güzel armor buldum ben de ortadan.
Demir falan mı ne yani, güzel dediğin.
Yani altın. Ama yine de hoş.
Tabii canım, başlangıç için.
İç içe, iç içe yürümeyelim, korkunç oluyor.
Evet bayağı.
Çünkü abi önünü arkanı göremiyor. Arkanı zaten göremiyorsun da yani. Anladın sen.
Anladım. Anladım ben seni.
Adam geliyor, ne iş?
Gelsin gelsin alırız. Şuradan bir kılıç çıkacak bana.
Çıkar abi hemen. Hemen çıkar abi kılıcı.
Ha, taş kılıcımı aldım ben buradan.
Hemen öldür şunu. Öldür abi.
Nerede?
Şurada şurada şurada.
Gelmiyor ki. Gelmiyor ki. Yemez ki. Ben şuradaki chest'i de alıyorum.
Abi geliyor.
Gelsin gelsin.
Öldürsen daha rahat olacak. Oha, hack bu. Şimdiden ele de.
Oh demir falan süper.
Abi düz yürürken...
Oo iki demirim var la.
Aa, iyi ki ya öldürmüşüz o zaman.
Aynen. Ben öbür şey mister Cave'e doğru gidiyorum, haberin olsun.
Ben de ana mekana gidiyorum. on üç kişi kaldı ya, ne oluyor?
Oha. Fena şeyler oluyor Emre.
Biri geliyor Kenan.
Bence biz neyse dur. Onu da alalım da rahat edelim. İnşallah ölmeyiz yani şunu alalım derken.
Oo.
Oo demir attı.
Oo. Çok güzel.
Oo zırhlar falan.
Ana.
Oha. Oğlum beleş oyun la.
Abi o kadar güzel geldi ki.
Oğlum çatır çutur insanlar falan ölüyor la.
Evet. Hemen biz mekanı boşaltalım, çıkalım.
Ben mister Cave'e gideceğim. Hani sen de öbürlerini al. Demir kılıç falan yapabiliyor musun? Sen öbür demiri aldın değil mi?
Evet.
Sana da bir tane daha demir bulsak sana da demir kılıç. Süper abi.
Mutlaka çıkar mekandan ya.
Tabii abi. En kötü.
Bir tane çıkar.
mister Cave'den de çıkma olasılığı var. Ben hemen mister Cave'e de aldım.
Yani.
Tehlike olursa taktiği biliyorsun zaten.
Tamam, imdat diye bağıracağım ben.
Tekrar tekrar söylemeye gerek yok.
Şimdi o zaman hemen şu chestleri alayım.
Oh yay çıktı. Süper. Oh bir tane demir çıktı bana, garantiledik.
Tamam. Bende diamond var bir tane.
Wow wow wow. Bakayım diamond çıkartabilirim. Şimdi epic chest'i açıyorum. Aa.
Ben de bir tane daha epic çıkar açacağım. Bakalım ondan çıkacak mı? Şimdi bu epic değil. Heh, kılıç çıktı, güzel.
Ben de sana item getiriyorum.
Şunu bırakıyorum.
Kılıcın taş mı?
Yok, tahta. Ama tahtada da mutluyuz be ya.
Bakayım, bende fazladan ta taş yokmuş.
Oha, bu epic chest'i bu kadar kötü ilk defa gördüm. Bir tane ekmek ve çakmak çıktı.
<laughs> Ekmek ve çakmak. Çakmak gene iyi.
Bana bir mesaj. Bu sensin değil mi Alperins?
Hı hı.
Al abi.
Şuradaki chest'i alıyorum ben.
Kenan gel buraya. Gel buraya.
Bir dakika, şuradaki chest'i almam lazım.
Ay düştüm. Düştüm. Ama geliyorum. Dur.
Hmm, feather falan.
Şunu ikiye atalım. üç.
Ee, yola bıraktım pantolonunu.
Dur. Sana ben de item atacağım gerçi. Gerçi sen de iyiymişsin. Baktım da böyle bir.
Ortadan çıktı armorun çoğu ya. Süper. Of yes. Bal şeyi de oltamı da buldum.
Ben de dört. Tamam. Devam edelim mi o tahtalı köye?
Hmm, bir dakika. Burayı boşaltalım ya.
Ha bak, boşaltmadık mı daha hepsini?
Hop on beş tane daha ok çıktı, çok güzel.
Nice. Epikleri aldın zaten değil mi?
Ee, evet. Bildiğim kadarıyla.
Hmm, taş kılıç var sana.
Olur, alırım.
Bana da ok çıktı. Atıyorum sana.
Olta lazım mıydı sana?
Evet lazım.
Tamam.
Gel gel dur. Aldım ben oradakileri.
Bunu aldın mı?
Aa, sana atıyorum. Dur dur gel.
O zaman geldim.
Taş kılıç atayım.
Geldim.
Sonra başka olta atsan sen de bana. Ha, gidelim.
Şurayı aldın mı?
Aldım.
Peki şurayı aldın mı? Şurayı almamışsındır sen.
Üstleri almadım. Üstte bir yere dokunmadım ben.
İşte. Buralar çok önemli chestler abi.
Acı.
Patates, patates çıkar buradan hep.
Acemilik arda. Uuu.
Bunlara patates chest'i deriz biz terminolojide.
<laughs> Terminoloji. Gel şeye gidelim işte ya.
Ya bir dakika, şuradaki chest'i de alayım.
Çabuk gidersek şey tahtalı köydekini de alırız. Orada da güzel chestler var.
Ya bir şey de çıkmadı yani. Buradan daha iyi şeyler çıkıyor genelde.
Daha ne istiyorsun oğlum?
Yo, durumumuz çok iyi Allah'a şükür, bir şey demiyoruz yani de.
Bayağı iyi.
Durum değerlendirmesi.
Oo sağ olasın boost için. Oh sağ olasın.
İh. İh.
Boost edenlerin çok olsun.
<laughs>
Yeni terminoloji.
Aynen.
Dım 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 dım. Şu sonu bitmeyen tüneller.
Vallahi ya bizim bu off.
Oğlum bu rota en iyisi ya. Gerisi yalan.
Kesinlikle abi.
Rotayı yok ya. Burada da tier iki var. Yani
Valleyside'da da şey yalan. A binası.
abi ben Valleyside değil ya. Şey.
Hayır, şimdi rotalarımızı konuşturuyorsak eğer.
Ha, Valleyside University anladım.
Hı hı.
Oo, de deli zırh. Ay alamadım demir pantolon.
Ya
Aa neyse chestplate atayım ben sana. Allah.
ne oluyor ya?
Kutu düştü.
Oha, chestplate de mi çıktı?
Sen de demir pantolon. Hı hı.
E çok iyi.
Demir pantolon sana fazla değil değil mi? Onu giydin sen.
Yok, giydim abi.
Ay.
Olsun, sana da bulacağız.
İşte Atalıköy'de zaten ikimize de bir demir kılıç yapalım. Sonra zaten yedi kişi yani P V P'ye bakıyor oyun.
Aynen öyle. Şimdi burada bir etrafı gözetliyorum öncelikle.
F üç O, F üç O. Var mı bir şey?
Görünür yakınlıkta kimse olmadığına göre güvendeyiz.
İyi.
Rahat rahat yürüyerek.
Yani kasmadan. Nope.
Düt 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 copyright.
Hmm.
Burada da chest var ama.
Bakayım. Ya o kötü çıkıyor genelde ama.
O taş kılıç çıktı.
Bu. Şunları aldım.
Gel yapalım şeyleri.
Şunun üstündekini alacağım. Tamam, şu chestleri de alıyorum ya. Zaten tehlike pek.
Aha bir tane daha demir çıktı. Ben kendim yaparım.
Ha sende yok muydu yeteri kadar zaten? Ben var diye düşündüm.
Yok. Bağımsız bir bireyim ben.
<laughs> Bağımsız bir birey.
Şimdi demir pressure plate'imi yaptığıma göre.
Wow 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 beş kişi. Demir, demir pressure plate mi yaptın?
Vay be. Evet. Lazım olur abi.
Ciddi misin?
Tuzak kurarız.
Kapının önüne falan böyle. M C S G'de bazı blokları yerleştirirsen iyi olurdu da mutlak büyük ihtimal çok bug falan yapardı millet yani.
Aynen ya. Kim bilir neler yaparlar. Şu haliyle bile bin türlü hack olduğu için.
Aynen, neler buluyorum.
Kafana pressure plate atıp insta öldürenler mi dersin? Aha yay da buldum. İşte bu be.
Vay be.
Aradığımız yaylar bunlar abi. Şuradan biraz daha ok yapayım. yirmi dört tane okum olsun.
Ben de yapacağım aynen. Fazladan ok iyidir her zaman.
Canım o kadar çok ki şuradan atlayarak ineceğim.
Onu ben çok yapıyorum zaten. Oh benim yirmi altı okum oldu oğlum.
Ya.
Fenayım fena. Sen kulenin üstündekini aldın değil mi?
Aa şu stick'i harcamasam mı? Diamond çıkarsa kılıç yapamayacağım çünkü.
Ben de bir tane stick sakladım yani. Hani hesaplayarak değil de var bir tane stick'im.
Sen, sen sakladıysan sorun yok.
Şey ne diyecektim?
Hı.
Ne diyeceğimi unuttum.
Ne diyordun? Ortaya mı gidelim diyordun?
Ne diyeceğimi unuttum. Ortaya gidelim bence. Aynen mantıklı yani.
Bence takım olabilir ya.
Tamam yine de ortaya.
İçime doğdu. Ya gideceğiz yine de yani just saying.
Just saying diyorsun. F üçe ada yaparız orada karaya gidince. Şimdi
Aynen burada yapmaya korkuyorum ya.
hocam hem düşme potansiyeli hem ok falan yeme. Aman. Şunu alınmış mı acaba?
Aha adam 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 adam. Tekti.
Alınmamış ama neyse. Boostlayayım mı seni?
Tek ya, ikisi de ayrı. İkisini de gördüm F üç'e. Aynı F üç'e da ikisini de görmek.
Yakınlarsa çok şey yapmayalım, risk atmayalım.
Yakın değiller. Biri şu arkada, biri ortada.
Beklesene beklesene biraz mesafe açıldı aramızda.
Gel abi, sıkıntı yok ya.
Şu oltayı ayarlayayım bir dakika. Olta diyorum.
Ya sen gel.
Bak önden gidiyorsun, tek başına öleceksin. Aa,
Benim ne zaman öldüğüm görülmüş.
chestplate yokmuş onun ya, iyi.
Tabii abi. Chain ya nasıl yok.
Ha, var mı? Ben uzaktan göremedim o zaman. Wow wow wow.
Sen de öndesin ha ona göre.
Hı hı.
Benim de yemek yemem lazım.
Ortaya geri döndü ahbap. Just wow, yakından bir ok geçti. Sen miydin o? Bir daha geçti.
Yo, siz çok öndesiniz yalnız.
Yani ben de.
Yemek yiyeceğim bir de, ben daha da geride kalacağım.
Hmm.
Just saying.
Wow, diamond kılıcı varmış.
Abi ya.
Yaktım onu. Aldım.
Helal be.
Bir kalp.
Adamsın abi.
Oy. Of. Diamond kılıcı.
Nereye gitti ki?
Ha, diamond değil galiba, şey enchantlı kılıcı ben diamond gördüm herhalde.
Şunu mu?
Ha evet, senin almışsın.
<laughs> E adamı da alalım o zaman öbürünü.
Benim canım çok az, bir dakika bekle biraz.
Adam şu geminin içinde, ben gidiyorum, sen de gel.
Geleceğim. Şu sadece biraz ürkeyim yani canımdan dolayı.
Sen ürkeklik şey et.
Geçir onu. Bakayım şunu da şöyle koyayım.
Oy! Abi adamı lava düşürdüm. Oh!
Oo!
<laughs> Evet.
Okla mı düşürdün? Süpersin abi. Helal. Of, bir deathmatch'e daha iki kişi kaldı.
Evet.
Erkenden bitirince güzel oldu.
<laughs> Abi bu haritayı iyice fethetmeye başladık ya.
Ya aynen, bu arada artık geldi mi win yapıyoruz ya.
Aynen.
Çok hani gene üç kişilik ya da iki kişilik takım olması lazım hani güçlü.
Ya arkadaşlar iki kişilik takımsanız kesinlikle bizim rota en iyisi yani hani.
Evet abi ya. Demir var mı diyeceğim de ne yapacağım ki zaten. Oo.
Yani ne yapabilirsin ki? Canın tam mı?
Ha değilmiş, dur.
O zaman.
Üf.
Ay.
Biraz da olsun yarım kalp kaldı.
Tamam mı?
Şunu tamam başla.
Başlıyorum.
Hı hı.
Başlayayım mı?
Başlayabilirsin abi. İşte aa!
Başlıyorum ha.
Ee, ben gelmeden öldüm sana yani. Oo, hiç vuramadım ya. <laughs> Bir kere vurdum.
<laughs> Bir kalp gitti.
Çok kötü yetti bu sefer ya. Evet arkadaşlar, güzel bir Hunger Games videosunda beraberdik.
Evet.
Kötü savaştım P V P'de. Hani Emre'nin buraya ok yetenek.
Olsun, olur böyle şey.
Adam uzak.
Şans yani ben de. Taramalı tüfek gibi yani.
Adam uzak şans değil abi. Uzaktan adamları lava falan düşürüyorsun sen yani. O yüzden bir şey diyemeyeceğim yani. Emre'nin güzel ok yetenekleri sayesinde kazandı. Güzel bir oyundu.
Yok oğlum.
Hızlı bir oyundu.
Takım oyunu.
Aynen, takım oyunu. Önemli olan takım olarak kazanmak.
Abi takıldım ya.
Neyse arkadaşlar, güzel bir videoda beraberdik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bay bay.
Bay bay. Bir dakika, nereden duruyor?